Kadir hadi bir. üç deyince kaydı baş. Senkron oğlum, senkron.
Dursana.
bir, iki,
Senkron nedir? Dur! Kameramı ayarlıyorum yavrum, dur.
tamam.
Ay anladım.
üç, iki.
Çekmeyeyim. E dur.
Ağlama hadi oyna.
Kaydı başlatmışım.
Sen, oğlum niye sinirleniyorsun?
Oğlum bak yavrum, kaydı başlatmışım birimin.
Gerizekalı no. Gay...
Anladın mı? Sadece kameramı ayarlıyorum.
Hey tamam o zaman videoya giriyorum hadi. üç.
Oğlum kameramı ayarlıyorum.
A few moments later.
Şimdi oldu ya.
Sen tıraş mı oldun?
Ha.
Yeni tıraş olmuş.
Kankile tamam.
Yeni tıraş olmuş şey gibisin.
Soyulmuş kıyara benziyor aynı. Acura benziyor aynı.
<laughs> Keşke, keşke hıyara benzesen.
Oğlum bak.
Hoca son derece çok ayıp ettin.
Çekirsen çek videoyu ya.
Sakin ol, sakin ol.
Tamam.
Sinirlerine hakim ol. Yoksa Mehmet sana koyar bir gol. Selamlar sevgili arkadaşlar. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yine gecenin bilmem kaçında bir video çekiyoruz Kadir'le birlikte. Zaten ben videoları artık Kadir'le birlikte çekiyorum. Eğlenceli, sohbetli, muhabbetli falan filan geçiyor. Şimdi başımızdan şöyle bir olay geçti. Ben size olayı bir özetleyeyim. Bu videonun başlığını okudunuz.
<laughs>
Şerefsiz gülüyor. Suçunu anladı şunu. Dostlar bu Kadir diye bildiğiniz dang...
Ne?
Kadir diye bildiğimiz on numara insan, on numara e, dangalak.
Abone ol oğlum.
Tamam mı arkadaşlar?
Abone adam ol. Oğlum bak, dangalak deme bana.
Tamam mı? Neyse. Benden habersiz bu abiden şifreyi alıp şifreyi değişmiş. Biliyorsunuz ki o hesabı Yusuf abi bana emanet bırakmıştı.
<laughs>
Emanete sahip çıkamadım. <laughs> Kadir aldı, şifreyi değişti. Sonra bana meydan okuyor işte, hesap benim, getir hesabını döveyim, şöyle yapayım, böyle yapayım. Ben de hesap getirdim normal. Hesaplarımızı kapıştıracağız Kadir'le birlikte. Kadir sanıyor ki Mehmet Uğur Y T'yi getirdim hesap olarak.
Oğlum kralı bu hesabı yenemez. Bu hesap nadir hesaplardan biri. Sen bana şimdi boş yapma.
Emin misin? Emin misin?
Bak benim yapma. Şimdi bak ben sana baştan bir şey söyleyeceğim. Bir de sen sittim sana bu hesaba giremezsin.
Ha.
Çünkü emanette ihanet ettim birimi.
Tamam, şöyle bir iddia koyak mı ortaya kardeş? Kim yenerse fake bro hesabı onun.
Nasıl bir orta? Yok.
Niye?
Ben hesaptan anlamıyorum ki.
Gö- götüne güveniyorsun, hadi bu hesap.
Sen götten güveniyorsun oğlum.
Bak hesaptan anlamaman bir şeyi değiştirmez. Ben sana diyeceğim ki şu sende var mı? Varsa var, yoksa yok. Eğer yoksa benim hesap daha güzel, anladın mı?
Benim hesap daha güzel oğlum.
Tamam işte oğlum, kapıştırıyor.
Abi her şekilde benim hesabım daha güzel.
Hırremen. Hırremen videomuzun amacı bu. Hırremen videomuzun amacı bu. Hırremen.
Hırremen nedir oğlum? Hırremen beni aciz etme ha. Çocuk piça.
Dostlar sizler de bu tarz videoların devamı için lütfen bir tane beğeni bırakmayı ve aşağıdan sol alttan sağ alttan iki saniye abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. beş yüz bin abone olacağız. Abone olan herkesin ismi şu orada çıkıyor. Burada. Ha burada çıkıyor. Ha oraya bir yere koymuştur. Koymayı sever.
Nerede çıkıyor? Ben de çıkıyorum burada.
Atölyeye tıklıyorsun, X'e geliyorsun, tamam mı?
Bir dakika. Atölye. Zırh. Girdim.
Yalan söyleyeni, bizim bu tarafta bir şey var.
Girdim.
Körler köyü. Yalan söyleyeni körler s**sin, tamam mı?
Seni ben tobe tobe.
<laughs> Oğlum gerizekalı, yalan söyleyeni dedim.
Hadi hadi hikaye anlatma bana hadi.
Sen yalancı mısın?
Ha hikaye anlatma bana hadi.
Tamam, yalan söyleyeni körler bak.
Ya Rabbi.
Tamam şimdi en alta indin kardeşim, doğru mu?
Tamam, en alta indim.
Firavun'un kaç seviye?
Oo.
Bana onu söyle. Ya üstünde her yerde yazıyor zaten kaç yıldız olduğu.
Ha yedi yıldızlı, tamam.
yedi yıldız. Tamam, benimki de yedi yıldız kardeş. Kuzgun'a gel, kaç seviye?
bir, iki, üç, dört, altı, altı.
Ya <laughs> orada yazıyor yazıyor. Poseidon'a gel, kaç destansı? Kaç yıldız?
Bu da altı.
O da mı altı? Çığ X
Ee, bir, iki, üç, dört, beş, altı.
altı. Silvanus.
O ne oğlum?
Bu ne oğlum?
Silvanus var. O çığın bir üstünde.
bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı.
Yalan atıyorsun şerefsiz. O hesapta X Suite'ler full değildi. Yalan atıyorsun sen şu an.
Ya vazgeç bana ki anlatma oğlum ya.
Yalan, yalancıyı.
Ee, boş ver.
Bak Gado, a, ya ciddi bir hesap kafa kapışması yapıyoruz kardeş ya.
E oğlum tamam hadi oğlum gel. Sen istedin bunu.
Doğruyu söyle.
Tamam.
Doğruyu söyle. Tam doğruyu.
Oğlum bak Fir Firavun yedi.
Ne? Firavun?
Bu bu şey e, kanlı kuzgun zırh altı.
Tamam.
Bu Poseidon altı.
Tamam.
Bu çık dört.
Tamam.
Yok oğlum bu üç tane işaret var ama burada dört yazıyor.
üç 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 yıldız. Bak yanında yazıyor, altı yıldızlı yazıyor. Bu kadar cahil bir insanla envanteri kapıştırma videosu çek.
He tamam. Tamam. Ulan altı yıldızlıydı sen. Çık zırh X dört yıldızlı yazıyor ama üç tane tek var. Bak aa burada da varmış oğlum zaten. Karakterin yanında. üç yıldız Silvanus.
Tamam.
Başka.
Benimki altı yıldız. Girsin kapak gol gibi. Kadın firavun ne kadar?
Bir dakika. Potifar'ın karısı.
Kadın firavun ne kadar? He, Potifar'ın ya, doğru doğru doğru.
altı. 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 Oğlum sen her şeyi bana soruyorsun. Ben sana soruyorum. Seninki kaç seviyedir oğlum? Nedir oğlum?
altı seviye jokerim var.
Ne var?
altı seviye joker, altı yıldız.
Aa benimki üç seviyeymiş.
Tamam, kapak buradan da girdi. Şimdi Karanlık Efendi X ne kadar kardeş?
Sana o girsin. altı yıldızlı.
yedi yıldızlı kardeş. Buradan da fırt bir yıldız koydum.
Vay vay vay.
Ee, hiçliğin cazibesi ne kadar?
Vay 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 vay.
En üstteki son gelen hiçlik.
beş.
beş mi?
He. Çık zırh X sende kaç yıldızdır?
altı yıldızdır.
Tamam göt oldum. Silvanus sende kaç yıldızdır?
altı yıldızdır. Buralara geçtik.
Vay anasını.
Tamam mı? Neyse. Editör beyimiz şuraya Mehmet bir, buraya Kadir sıfır. bir sıfır öndeyim. Haklı mıyım Gado?
Haklı.
Haklıyım. Şimdi ikinci kapışacağımız yere geçiyorum. Geldim sola kaydırdım.
Tamam.
Ondan sonra destansı sayımıza bakacağız.
Tamam.
Başarımlara gel bırak.
Nasıl bakacağım?
Kaç tane var?
Sen gerçi yalan da atamıyorum. Hepsini bilirsen. dört yüz yetmiş yedi yazıyor.
Bende kaç var?
Kaç var?
beş yüz.
üç. Şaka.
beş yüz, beş yüz.
Ne olmuş oğlum? on üç tane öndesen yani. Ya yirmi üç tane öndesen.
Hayır oğlum. beş yüzün üstü belli olmuyor. Yani beş yüzden de fazla ama burada gözükmüyor, anladın mı?
Oğlum o hesap nedir öyle Memo?
Seni lobiye çekeyim.
Çek çek beni lobiye çek.
I D ver bana. Heh tamam, gel bakayım. Gel bakayım.
Geldim.
Ya ya ya.
Ne yani bende de aynısı var. Hırremen.
Sim kartıma bak, hemen aynısı mı var?
Aa yokmuş.
Öte dağla. Şimdi, şimdi kardeş.
Ya bu
Envantere gel kardeş. iki sıfır öndeyim şu an.
envanterde
Doğru mu? Bana nihai setlerini sayar mısın? yirmi dört. yirmi dört tane nihaim var.
üç, dokuz, on iki, on.
dokuz, on bir, on iki, on üç, on
Saymıyorum. Vallahi saymıyorum.
Ya say, o zaman direkt üç sıfır. Hükmen.
Yok ne hikmet?
Tamam say o zaman.
Kırnaza bak hele. Bir dakika.
Şu an bak belli zamanlar vardır. Kardeşlik ve düşmanlık.
Ay,
Seninle şu an neyiz biliyor musun? Düşmanız. Ama bu video bittikten sonra kardeşliğimiz devam ediyor.
ey.
Haklı mıyım?
Ey, dur hele dur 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 dur.
Ne yaptın oğlum?
Bir mandalina yedim çok eşki değil.
Videoda mandalina mı yiyorsun? Mandalina yerken utanmıyorsun.
Niye utanayım oğlum, yemek yiyeyim.
Götüne de sok o zaman.
Toba toba.
Kardeşim izleyicilere saygın olsun. Ben mesela burada yemek yiyor muyum bir şeyler yaparken? Yemiyorum.
Tam daha şey yapar, engel koyar oraya.
Senin de izleyiciler... Yani sansür mü koysun Japon? Tamam, nihai de öndeyim. Doğru mu kardeşim? Doğru mu?
Doğru.
Doğru. üç sıfır. Destansılara geldik kardeşim. Şimdi sıra sıra gideceğiz seninle birlikte, tamam mı? Tıkla birinciye.
Tamam.
X suite'lerin aşağısında başlayan bir tane var. Bu. Bununla başlıyor.
Ne var? X suite'lerin aşağısında yok ki bende oğlum. Ha, X suite'lerin.
Bu sende yok. Vardı o hesapta.
Aa var.
Var.
Nasıl yok bende oğlum?
Tamam. Böyle sıra sıra gideceğiz. Hizmetçi giysisi var mı?
Tamam bu var.
Tamam. Kara köpek balığı.
Var.
Tamam. Rak yıldızı var.
Var.
Bu da var.
<laughs> Bu da var.
Bu da var. Bu da var.
Bu da var. Koymuş şansa.
Bu da var.
Bu da var. Koymuş şansa.
Bu da var.
Bu da var.
Bu.
Uy, bu da var.
Bu.
Bu da var.
Bu.
Bu da var.
Bu.
E kharriba hu.
<laughs> Bu.
Ya bu var.
Tamam. Var var. Gidiyoruz böyle. Bunu da giy. Tamam.
Var.
Bunu da giy.
Bunu da giyerim.
Bunu da giy.
Bunu da anam bir dakika hele.
Ha, bu yok. Yıl dönümü seti yok sende.
Bende de Yusuf abi de yok oğlum.
Kırım o zaman niye aldın hesabın şifresini değiştin?
Tamam hadi konuşma oğlum. Sana.
Kusursuz, kusursuz var.
Var. Var.
Maskara. Bu var mı?
Var.
Bu var mı?
Onu yazınca aa yok.
Ya bu farklı canım. Bu yok değil mi sende? <laughs> Yok oğlum.
Nasıl yok oğlum? Kırımın.
O, o la gerizekalı aynısı mı?
Ananı avradını bu nedir oğlum?
Tamam o ikisi bu var. Oğlum yakıştı lan Kadir, bacaklara bacak.
Bu var. Sana yakıştı oğlum, konuşma oğlum.
Giysene bir daha. Bu var mı?
Var.
Ha giy. Bu var mı?
Var.
Bu var mı?
Var.
Tamam böyle böyle gideceğiz işte. Sıra sıra gideceğiz. Böyle böyle böyle.
Ya bitmez ki oğlum.
Tamam. Ne?
Bitmez ki.
Ya hızlı hızlı geçeceğiz canım. Şimdi ben seni, seni yavaş yavaş alıştırıyorum. Sonra birden.
Bak bu yok sende. Bu ne ki?
Al.
Varmış ha bunu.
<laughs> Sen şimdi o hesabın şifresini alıp değiştiğin için güzel kardeşim, benim patlıcan suratlı kardeşim. Ben de sana bir...
Sen sen oğlum bali can suratlı.
Tamam devam ediyoruz. Oha sende bu da yok, bu da yok. O, oğlum benim hesap sen yani şu an sen zırhlı avcı var mı?
Ben senin ha bak. Bilmiyorum o ne işe yarıyor, bir dakika.
Yok, yok.
Yok.
Bu var mı? Bu da yok. Bu var mı?
Gerçekten yokmuş.
Bu vardı. Bunu az önce giymiştim bırak.
Aa var. Ha buradadır.
Bundan sonra bodyci seti de var sende.
Ya.
Bu şekilde devam ediyor.
Aa var var. Var.
Bu var mı? Var. Bu var mı?
Yokmuş.
<laughs> Ölüm makinesi.
Niye yok oğlum ya?
Affedersin ama çok özür dileyerek seni söylüyorum, sana bunu söylüyorum.
Ha.
Yani ben içinden geçtim şu an senin.
Hadi oğlum sen kimin içinden geçsen?
Vallahi içinden geçtim.
Kremen.
Seni güzel bir tamam geç arabalara.
Ha.
Kaç tane Lamborghini'm var Uaz'da?
Tamam. Bilmiyorum. Bu az da Lamborghini.
Sayacaksın gerizekalı, matematiğin de mi yok?
Oğlum.
Oğlum buraları hesaplayamayız. Sen niye bizi buraya soktun Gado? dört sıfır oldu mu?
Niye hesaplayamayız oğlum?
Destansılarda da öndeyim. Destansılarda da önde miyim?
Oğlum hadi gel karatelere geçelim.
Desta...
Danslara geç.
Hayır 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 bir dakika. Onun öncesinde şeye geçeceğiz. Atölyeye tıkla.
Ne?
Laboratuvara tıkla.
Atölye, laboratuvar.
Aktif olarak gösterilen silah sayısı kaç sağ üstte?
yüz iki.
yüz on dört.
Subhanallah.
<laughs> İlk suite'de yendim.
Vay.
Destansı da yendim. Nihai'de yendim.
Oğlum her şeyde yendim. Ben geç çıkayım oğlum.
<laughs> Destansı sayısında yendim. E, silah sayısında yendim. Muhtemelen arabalarda da yendim. Ben seni bu videoda gömdüm. Gel bir de seni bir T D M'de gömeyim.
Aa, Usu abinin bu şeye gidirik ya. Gerçi Usu abi hesabı biraz ünlü biraz. <laughs>
Tamam haydi. Haydi oynuyoruz o zaman. Arkadaşlar destansı da hesap kapıştırmada Kadir'e e, yendik Kadir'i.
Mama koydum.
Patlıcan suratlı.
Oğlum patlıcan suratlı nedir? Bunu da yeni öğrendi. Vallahi.
Odayı kurup gelelim. Kadir'le çok sevdiğiniz böyle T D M'li M D M'li hesapta yendim. Bir de V S'de de Kadir'e gömüp geliyorum arkadaşlar.
Ağzı olan konuşuyor gencolar, boş koyun.
Bekleyin. Haydi bakayım. Dostlar V S'miz başladı. Kadir'e e, biraz da T D M'de vurmak istedim. Haydi bakayım. Kadir nerede sen? M dört bu arada.
Mervelerdeyim.
M dört bu arada.
Bana ne? Tamam oğlum, silah silah ne?
Ha sen bir şey diyeceğim. Sen her videoda diyorsun ki Merve'lerdeyim, Merve'lerdeyim. Kim bu Merve?
Hangi video oğlum? Ne demişim?
Her yerde Merve'lerdeyim diyorsun. Lan şerefsiz insan, S K S ne?
<laughs> Ha ben iki.
Benim Q çalışmıyor mu? Çalışıyor. Oğlum ne yapıyorsun kanka sen? Deli misin?
Ha ben iki ne yapıyorum oğlum ben?
Bir dakika benim birazcık geriden oynamam lazım. Canım çok az. Bismillahirrahmanirrahim. Tamam.
Ne zaman öyle dediysem bir pokluk çıkıyor oğlum.
Bir yap bir yap. Hadi. Neredesin?
Böyle böyle.
Çabuk. Ses veriyorum. Sen de ses ver.
Yok niye ben ses veriyorum? Ha ben iki.
Uf. <laughs>
Oğlum ben flash bombası alacaktım sana atmak için.
Bra sen bir bombayı eline alana kadar flash bombasını değil de
Vallahi. Ananı avradını kendimi kör ettim. Memo sıkma bak.
tamam.
Aman aman.
Sık.
Kendimi kör ettim ya.
Kado ben seni şu an sıfırda bırakırsam sen hiç kill alamazsan bana on bin U C vereceğim mi?
Tamam ulan kabul.
Yemin et.
Yemin ederim oğlum erkek sözüyle. Ama ben bir sayı bile alsam sen bana on bin yüce vereceksin sana.
Aga öyle bir şey mi var Allah aşkına? Sen beni sıfırda bırak, sen on bin U C al.
Koyun. Oh!
Öldün diye bıraktım oğlum ben.
Ben de yanlışlıkla silahı elimden bıraktı.
Vallahi öldün sandım ben.
Ya Usu abi üç x'i bir açıysan harita kayboluyor zaten. Uy, Kado neler yapıyorsun Kado?
Sana bir şey değil mi? Kanka kertenkele oynatıyor ha.
Harbi lo.
Kertenkele o M dört var ya, mükemmel bir şey.
Ananı avradı keme bombası.
Allah belanı vermesin. O nasıl kendine bomba atma?
Benden sekti.
Neredesin oğlum ya? Oğlum bu ne? İki tane iki tane mermi yiyorum ya.
<laughs> Enayi enayi.
Bak yelek alıyor. Kanka şerefsizsin bu arada.
Hak şak edin. Aman aman.
Oğlum sen nasıl vuruyorsun oğlum böyle ya?
Ben vurmuyorum, silah vuruyor oğlum.
Neyse.
Silah zehir gibidir ha.
Gerçekten birazcık böyle ciddiye alıp oynamak lazım arkadaşlar. Kadir bazen bazen ama bazen iyi oynuyor. O iyi oynadığı sıra
Karşımda ciddi olan sanki.
Nice shot!
Aa, sende de aynısı var ha.
Cover me!
Sıçtık valla.
senden aldım, senden aldım. Sıkıntı yok. Sen bizim nasıl S K S kullandığımızı bilirsen oğlum. Her şeyin farkındasın.
Yani geçenki videodan, geçenki videodan.
<laughs> Oha! Bomba kafamda patladı.
Başka yerine patlamaya dikkat edin.
No mercy!
Ananı.
Bir şey diyeceğim Kadir. Trollüyor mu? Bilerek mi ölüyor?
Niye oğlum bilerek söyleyeyim?
Yani salıyor mu?
He.
Killing spree for the blue team!
Oo. Memo sen oğlum nasıl oynuyorsun?
<laughs>
Gelişme var ha sende.
Allah Allah.
Kremen. Ya Yusuf abi üç x'i açıysa harita bitti ya.
Allah çarpsın kör oldum. Kitap çarpsın çok fena kör oldum. Oğlum bu geç mi?
Nerede sen?
Expired!
Ama hak şak edin.
<laughs> Sen de ya dedin. Sen de. <laughs>
Bak hele ya yine kaçtı aradan ya.
Oğlum bir şey diyeyim mi? Hesap oynatıyor ha.
Nasıl ama bomba attım. Ne işin var diyor oğlum orada?
Allah Allah Allah, eller yanıyor. Oğlum bunun A V M'si bile çok değişik la Gado.
Aa oğlum adamın kendisi değişikti baksana.
Allah senin belanı vermesin.
<laughs>
Ayağıma sıkıyorsun, kafama geliyor kanka, bozuk bu oyun ya.
Yapacak bir şey yok kanka, yapacak bir şey yok kanka, boş koy.
Yüreği, yüreğin varsa, azıcık yüreğin varsa çıkarsın.
Sen sonuca bak.
Birazcık yüreğin var.
Yok yoktur, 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 kasa çalışmıyor.
Sen yüreksiz misin bra?
He. Beni bilen bilir.
Oğlum Allah senin belanı vermesin çocuk.
<laughs>
Bu nasıl bir oynayış tarzı?
Niye oğlum çok güzel oynuyor bence.
Çok gıcık oynuyorsun bu arada Gado.
Bence çok güzel oynuyor.
Ben saklanacağım. ona beş. Ananı s- E sıkıştın.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Ay ya oğlum sana iki tane sıkıysan ölüyorum Memo.
Reloading!
Aynı şekilde sen de bir şey değil mi? Oyunun acaba silahların damage'i falan mı arttı dayı? Ben anlamadım ki ya.
O nedir?
Silahların e, damage'i.
Damage ne işe yarıyor?
Dead!
Yahu sen nasıl hızlı hareket ediyorsun ya?
<laughs> Kanka onun için reflekslerinin hızlı olması lazım. Muhammed Ali gibi.
Ben refleks kadri oğlum, sen refleks kadroyu tanımıyorsun.
Ya şu, şu, bırak kanka şu S K S'yi gerçekten.
<laughs>
Ben alırsam oynatmam çünkü sana.
Yok abi bırakmıyor. Al oynatma.
Tamam peki. Peki. S K S alırsan arkadaşlar uzaktan oynayacaksınız.
Ya sen al oynatma.
Ananı S K S'yi alırsanız uzaktan oynamanız gerekiyor arkadaşlar.
Ay yine silahı bıraktı.
Nice shot!
S K S uzak silah olduğu için dikkat etmeniz lazım.
Bu kadar yine buralarda bir yerdedir.
Ya kardeşim.
Var yanlış.
Aho. Memo bir yerde Kur'an. Ne zıplama zıplama sesleri geldi.
Expired!
Oha! Mermiyi içimde hissettim oğlum. Ne oluyor oğlum sana? Oğlum sen erkekçiysen Memo.
Reloading!
<laughs>
Ayağım takıldı. Ayağım kutuya takıldı. Tekrar alabilir miyiz?
Bana ne oğlum? Daha da gel, neredesin?
E, oğlum ben açıkta seni bekliyorum erkek.
<laughs>
Şunu bir deneyebilir miyim? Şunu çok merak ettim. Acaba burada nasıl oluyordu bakayım. Hadi sonra bir sürprizim var.
Ney?
Killed!
Oha!
Kaç kaç oldu ya?
Cover me!
on beşe sekiz. Tamam, Memo saklanır. Memo bekler. Memo.
Memo karı gibi oyun oynama, bir daha sana vs atmama bak.
Reloading! No mercy!
Uf.
Eee!
<laughs>
Ha ben hemen. Nerededir bu? Kaçın. Sen bir numaralı eşeksin, kusura bakma.
Kill!
Eşek kim?
Aa!
Kim eşek? Kim eşek? Söyle. Kim eşek?
Sen sen oğlum eşek.
Vallahi şu an on yediye sekiz. Ananı.
<laughs>
Kaç tane vurdun bana Kadir? Allah aşkına.
Bir tane.
Abi.
Bana bir tane.
Neyse ben birazcık dalgaya alma zamanı geldi arkadaşlar. Çünkü
Ne dalga oğlum? Nasıl konuşsan oğlum? Kahpe dalga nedir?
Enemy down!
Memo kaç tane yiyeceksin daha?
<laughs> vallahi şu dünyada ne kadar yersem yiyeyim senin kadar yiyemem.
Allah aşkına ya. Nasıl değil? Sen konuşsan oğlum ne? Sen benim kay... Yok.
<laughs>
Ne diyorsun ya? Neredesin? Kafan çıkar.
Her yerdeyim.
Ya o A V M girsin bir tarafa. Oğlum sen eşeksin. Memo! Bak evdekiler uyanacak. Ya medet medet talak ettim ha oğlum.
The blue team in the lead.
Ya bok gibi oyun oynama ya. Uy.
Oy!
<laughs> Oğlum sen nice.
Oğlum senin M yirmi dördün ne güzelmiş lan Kadir.
Ben güzelim oğlum.
Sen zaten güzelsin ben canım kardeşim.
Niye sende yok fakir?
The blue team leads.
<laughs>
<laughs> Gülüşe bak. Gene kör oldum. Bak attığın körün
No mercy!
Ya dur gene yenildik oğlum ya.
yirmi bire on bir. Her geçen gün biraz daha fazla e, sayı arttırmayı nasıl beceriyorum?
Oğlum normalde yirmiye birdi. <laughs> Daha ne bekli?
Clear!
Ya oturarak bir insan keskin nişancıya niye sıksın ki?
<laughs>
Ah Memo, yaşlandırdın beni Memo. Namusuma kitabı.
Kanka çok güzeldi bak. Hem envanter vs hem D D M vs çok eğlenceliydi. Benimle oynadığın için çok teşekkür ediyorum sana.
Görüşürüz birimi.
Ama nasıl zor, nasıl yendim, nasıl koydum yani.
Memo beni seder etme, sana bir koyarım şimdi oğlum, Medine dilencisi olur sana. Ya oğlum sen dostsan düşmansan ben bilmiyorum ki. Bir sen ne sağlık. Ben sana anlam veremiyorum.
Dostlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi ve cici bakın. Allah'a emanetsiniz. Allah görüşürüz.